Merhaba arkadaşlar, size bu videoda görmüş olduğunuz gibi oval toka zeminlerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle ipi göstermek istiyorum, kullandığım ip. Bu bir markanın baby ipi, yani biraz ince bir ip. Muhtemelen sizdeki ipler bundan biraz daha kalındır. Kullanacağım tığ bu ipe uygun değil aslında. Bir numara büyüğü olması gerekiyor ama benim tığım kaybolduğu için bu tığı kullanacağım. Arada ilmek çekerken ip kaçmaları olabilir. Onları düzelteceğim. İlk ilmeği ben bu şekilde çekiyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane zincir çekiyoruz ilk etapta. Daha sonra tığımıza ipi dolamadan 15. sıraya geriye dönüp bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi sırasıyla yalancı sık iğne ya da yarım trabzan ya da tekli trabzan dedikleri trabzan yapacağız iki tane. Tekli trabzan yani ya da yalancı sık iğne şu şekilde yapılıyor. Tığa bir kez ipi doluyoruz. Sıradaki zincire batıyoruz. Bu şekilde çektik. Daha sonra tek bir seferde 3 tane ilmeği birden çekiyoruz. Yani tığda olan 3 tane ipi birlikte çektik. Buna yarım trabzan, tekli trabzan ya da yalancı sık iğne diyorlar. Tekrar yapalım. Tığa doluyoruz bir sefer. Sıradakine battık. 3 tane ilmek oluştu. Tek seferde üçünü de çıktık. Şimdi 3 tane ikili trabzan yapacağız. İkili trabzanda yine tığa doluyoruz. Sıradaki zincire bir kere battık. 1, 2 seferde çekiyoruz. Buna da ikili trabzan deniliyor. 2 tane daha yapacağız. 1, 2, son trabzan. 1, 2. Şimdi 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Üçlü trabzanda da yine bir kez doluyoruz. Sıradaki zincire batıyoruz.
1, 2, 3 seferde çekiyoruz. Buna da üçlü trabzan deniyor. Yani ikili trabzanda 2 sefer, üçlü trabzanda da 3 sefer ilmek çekmeyle trabzanı tamamlıyoruz. 2 tane üçlü trabzan daha yapacağız sırasıyla. Son üçlü trabzan. Şu ana kadar yaptığımız işlemleri tekrarlayacağız. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, bir tane daha. 1, 2. Son 3 ikili trabzanımız. Şimdi 2 tane yalancı sık iğne yapacağız. Bir kez doladık. Çektik ve 3 tane ilmeği tek seferde çekiyoruz. Bir kez doladık. 3 tane ilmeği tek seferde çekiyoruz. Son zincire geldiğimiz zaman aynı zincirin içerisine 3 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3. Buradan böyle geriye döneceğiz. Ve şu ana kadar yaptığımız işlemleri aynen tekrarlayacağız. Fazlalık ipi, yani başlangıç ipini aradan yürütmeyi unutmayın. Ne yapmıştık? Sıradaki zincire 2 tane sırasıyla yalancı sık iğne yapacağız. 3 tane ikili trabzan yapacağız. 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Şimdi tekrar 3 tane ikili trabzan.
Şimdi iki tane yalancı sık iğne yapacağız. Bir tane daha yapıyoruz. Şimdi tam tepe noktasına geldik. Yani en başlangıç noktasına. Tıpkı burada yaptığımız gibi buraya da 3 tane sık iğne yapacağız. Yani en tepedeki ilmeği 1, 2, 3. Bu şekilde başlangıç noktasına gelmiş olduk. Şimdi ikinci sırayı yapacağız. İkinci sıra çok kolay. Diğer tepeye gelinceye kadar sık iğne yapacağız. Her trabzanın başına bir tane sık iğne yaparak karşı köşeye geçeceğiz. Şu son ilmeği de yaptıktan sonra en başta arttırdığımız 3 tane sık iğneye geldik. Şimdi her sık iğneye birer tane daha arttırma yaparak, yani toplamda 3 tane arttırmıştık. Şu anda 6 tane daha sık iğne yaparak buraya bir zincirin içerisine ikişer tane sık iğne yaparak arttırma yapıyoruz. 1, aynı yere bir tane daha 2, hemen yanındakine 1, aynı noktaya bir tane daha 2, bir diğerine 1, aynı noktaya bir tane daha 2. Yani toplamda 6 tane sık iğne yapmış olduk. Diğer köşeye gelinceye kadar, yani başlangıç noktasına gelinceye kadar tekrar sık iğne ile devam ediyoruz.
Arttırma noktasına geldik. Son sıramızı, son zincirimizi de yaptık. Şimdi yine 3 tane arttırmış olduğumuz sık iğne var. Aynı şekilde her zincirin içerisinde ikişer tane batarak 6 tane sık iğne daha yapıyoruz buraya. 1, hemen dibine bir tane daha 2, bir sonrakine 1, 2, bir sonrakine 1, 2. Şimdi başlangıç noktasına geriye dönmüş olduk. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Diğer sırada aynı şekilde sık iğne ile devam edeceğiz. Tam tepe noktasına gelinceye kadar. En tepeye geldiğimiz zaman bir tane sık iğnenin üzerine arttırma yapıyoruz. Yani aynı boşluğa iki tane sık iğne yapıyoruz ve diğer tepeye kadar tekrar sık iğne ile çevreliyoruz.
En tepeye gelince tekrar aynı noktaya iki tane sık iğne yaparak bu sırayı da bitirmiş olacağız. Şimdi size söylemek istediğim bu tip tokaların ana tarifi bu. Yani buraya kadar yaptığınız zaman o oval görüntüyü bu şekilde elde ediyorsunuz. Buradan sonraki sırada yapılan işlemler tokanın süsü diyelim. Tokanın işte şeklini ve görüntüsünü farklılaştıran kısmı. Kimisi şöyle bir tane ilmek kaydırma yapıp diğer sıraya bir geçelim önce. Bu sırayı tamamen kapatalım. İlmek kaydırma yaptık. Gördüğünüz gibi tamamen düzgün bir görüntü oluştu. Kimisi 3 tane zincir çekiyor. Bunu 4 zincirde yapabilirsiniz. Bir tane boşluk bırakıyor. Diğer sıraya ilmek kaydırma ile şu şekilde bir tırtık oluşturuyor. Şöyle yapayım. Pardon. Bir tane daha yapayım. 3 tane zincir çektik. Bir tane boş bırakıyoruz. Diğer kısma ilmek kaydırma yapıyoruz. Sık iğne yapmıyoruz bakın. Tığ uygun olmadığı için bu kısımlarda hep ip kaçırıyorum ben. Şöyle bir görüntü oluyor. Bu yaptığımız işlemde tokanın kenarları bu şekilde oluyor. Ama isterseniz daha farklı yine iki tane zincir çekebilirsiniz ya da bir tane zincir çekebilirsiniz. Bir kez doluyorsunuz, bir tane boşluk bırakıyorsunuz ve bir sonrakine bu şekilde pirinç yapabilirsiniz. Artık sizin ipinizin kalınlığını, inceliğine göre bunun kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Yani bir iki kere yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki tane çektik. Bir tane boşluk bıraktık. Diğerine bir tane daha örnek yapalım. Bir kez daha doluyoruz pirinç için. Şu şekilde.
Böyle kenar modelleri de oluşturabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış, sizin yaratmak istediğiniz model. Ama ben en başta yaptığım yaygın olarak kullanılan modele devam etmek istiyorum. Tabii ki daha farklı fikirleriniz varsa kendiniz de bu kısımda daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Yani arada bir boşluk bırakmazsınız da doğrudan iki zincir çektikten sonra hemen bir sonrakine batabilirsiniz gibi. Yani bu modeli tamamen kişiselleştirebilirsiniz. Biz ilk baştaki modelle devam edelim. Bir tane boşluk bıraktık. İlmek kaydırma ile 1, 2, 3 zincir çektik. Bir boşluk bıraktık. Diğerine ilmek kaydırma ile kapattık. Bu şekilde bütün tokayı çevreleyip en başta yaptığımız başlangıç noktasına kadar geleceğiz. Son sıradayım. 1, 2, 3. Bir tane boşluk bırakıyorum. İlmek kapamayla kapatıyorum. 1, 2, 3. Bir tane boşluk bırakıp tam diğerinin başlangıç noktasına ilmek kapamayla kapatıyorum. İstersen sadece oraya bir ilmek kapama da yapabilirdim. Yani o boşluğu bir şekilde kapatırdı. Kalan ipi iğne takarak aralara yedireceksiniz. Şu fazlalığı da kesebilirsiniz. Çünkü aradan yürütmüştük zaten. Kesmenizde bir sakınca yok. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oval şekline kavuştu tokamız. Şimdi bu tokayı ben 6 santimetrelik bir toka için ördüm. Yani bu tarif 6 santimetrelik bir toka için. Siz bu tokalarda azaltma ya da arttırma yaparak daha farklı boyutlarda kullanabilirsiniz. Tabii bunun için dikkat etmeniz gereken bir şey var. Oval bir yapıya sahip olduğu için bunun arttırmasını ya da azaltmasını tam orta merkezden yapacaksınız bu trabzanları yaparken. En başta da mesela daha büyük bir boyut için çalışacaksanız 16 zincir çektiysek siz 17 çekeceksiniz. Ya da daha küçüğü için 15 çekeceksiniz. Yani bu tamamen tokanızın boyutuyla ilgili. İlk zincirden sonra, yani o 16 ya da 15 zincirden sonra trabzanları yaparken de üçlü trabzanlarda Eksiltme ya da arttırma yapacaksınız. Mesela 3 tane üçlü trabzan varsa 2 tane yapacaksınız ya da arttırma yapmak istiyorsanız 4 tane yapacaksınız ki bu oval şekil bozulmasın. Düzgün bir şekilde yapın. Şimdi tokaya yapıştırma kısmını göstermeyeceğim. Onu başka bir toka tarifinde göstereceğim. Toka zeminlerimiz bu şekilde olacak. Yani farklı modelleri yaparken elimizde hazır olsun diye ben tarifi verdim. Çünkü her seferinde zemin hazırlığını da çekip videonun gereksiz uzamasını ve sıkılmanızı istemiyorum. Sorusu olan olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca her soruyu mutlaka cevaplamak için elimden geleni yapıyorum. Bu video şimdilik bu kadar. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.